Evet arkadaşlar, 15 Nisan Cuma günü iddaa tahminleriyle yine beraberiz. Hoş geldiniz. Bugün sizler için 4 tane karşılaşma seçtim. Yine idealden sürpriz olabilecek karşılaşmaları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Tabi tahminlere geçmeden önce yine beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Dün harika bir gün çıkardık. Gerçekten neredeyse full çektik. Şöyle de göstereyim. Frankfurt Barcelona maçını özellikle değinmek istiyorum. 2 haftadır Frankfurt'un Barcelona'dan puan alacağını, sürpriz yapabileceğini söyledim. Dün beraberlik söyledim. Yendiler ama iki fark yemesi bizim idealimizdi. 0-2 çifte şansımız yine idealimizdi. Gerçekten doğru tahmin ettik. PSV Eindhoven Leicester City karşılıklı gol var dedik. Lyon West Ham 2-3 gol dedik. O da geldi. Rangers 3.5 altında 1 alın dedik. Zaten maç 2-1 bitti. O da geldi. Dediğim gibi dün harika geçti. Bugün de umarım tahminlerimiz güzel geçer. Sizlerin yorumlarınız ve beğenileriniz önemli. Ona göre ben de videolarımı daha çok arttırırım veya daha az devam ederim. Şimdiden atmış olduğunuz beğeni ve yorumlar için teşekkür ederim. Çünkü sizlerin yorumlarınız beni her zaman motive ediyor arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabım Genco Bey. Instagram hesabını da takip etmenizi öneriyorum. Oradan da duyurularım oluyor. Video attığım zaman da sizlerle de hemen bilgi paylaşıyorum. Soru ve görüşlerinizi de oradan aktarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok uzatmayacağım. Her zamanki gibi tahminleri kısa kısa verip geçeceğim arkadaşlar. Dün yine katılda yaklaşık 2.30 bir oranla katılda kazandık arkadaşlar. Tek kombin verdim. Günün güvendiğim kombini kazandı. Barcelona 2 fark düzeltiyorum. Frankfurt 2 fark yemez. Roma Bodo maçında da, Bodo Glimt maçında da 2.5 gol üstünü önerdim. Dün de katılda da %100'de kazandık arkadaşlar. Katıl ailesine gelmek isteyenler Genco Bey katıl ailesine gelebilirler. Bugün VIP grubunda Cuma günü skorlarını paylaştım. Tüm maçların skorlarını paylaştım. Cuma günü analizlerini de paylaştım. Kuponları da attım. Gelmek isterseniz videonun açıklama kısmında link var. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz. Katılamayanlar için de vipgencobey@gmail.com üzerinden bizlere mail atmanız yeterli olur arkadaşlar. Orada katılamayan arkadaşlar için de yardımcı oluyoruz. Ve geçelim maçlara.
Maçlarda ilk karşılaşmamız Spezia Inter karşılaşması. Zor bir karşılaşma baktığımızda ama Inter burada artık kazanacağını düşünüyorum. Spezia'ya karşı sanki burada 2-0 gibi bir skor alacağını düşündüğüm için burada aslında en ideali şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 3.5 gol altı 1.35, 1.33'e düşmüş. Ama benim sizlere yüksek orandan önereceğim 4.5 altında 2, hatta 3.5 altında da 2 tekli oynayabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. 3.5 gol altı gayet ideal ama normal idealden oynamak isterseniz 4.5 altı ve 2 oynamanızı tavsiye ederim. İkinci karşılaşmamız Kayserispor Çaykur Rizespor. Çaykur Rize'nin gerçekten son maçlarını iyi tahmin ettik. Özellikle Trabzonspor'u kazanacak dedik. Doğru tahmin ettik. Konya'ya karşı da yine Spor Toto'da Çaykur Rize'ye kazanacağını söylemiştik. Şimdi Kayserispor'la karşılaşıyor. Burada Kayserispor'dan puan alabilir. Sürpriz çıkabilir. Maç sonucu 2 olabilir. Burada Çaykur Rizespor kazanırsa kimse şaşırmasın arkadaşlar. Ben burada olası bir sürpriz bekliyorum. Açıkçası bu maçta şöyle ilginç bir tahmin de verebilirim. 1-2. Hani 1.17 vermiş. Çok düşükmüş. Hani yüksek olsaydı verebilirdim. Benim ideal tahminim arkadaşlar, çok uzatmayayım. Karşılıklı gol var. Burada Kayserispor'da, Rizespor'dan da karşılıklı gol var bekliyorum. Burada Rizespor'da deplasmanda gol bulacaktır. Son zamanlardaki çıkışını da göz önüne almak gerekiyor. Ve geçelim 20.30'da başlıyor. Trabzonspor Fatih Karagümrük karşılaşması. Trabzonspor'un son 2-3 haftadır çok iyi tahmin ediyoruz. Dedim bir düşüş yaşayacak ve bu devam edecek dedim. Bunu Çaykur Rize de devam ettirdi. Beşiktaş'ta da yine Beşiktaş bu maçı yenilmez dedim. Toto'da 0 vermiştim. Ve Gaziantep maçında da yine 1-0 çifte şansı önermiştim değerli katıl takipçilerime. Burada da artık puan kaybına bir dur diyeceğini düşünüyorum. O yüzden burada Trabzonspor'un galibiyetini veriyorum sizlere. Oranı arttırmak için 1.5 gol üstü 1 şeklinde sizlere önereceğim. 1.55 oranı var. Burada çünkü ben 2-1, 3-0 gibi bir skor bekliyorum. İsteyen böyle hani 2-3 gol alabilir alternatifte. Çünkü çok golün olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi burada 1.5 gol üstü ve 1 sizler için önerim olacaktır. Diğer bir karşılaşmamız Rennes Monaco karşılaşması. Şimdi Fransa Ligi'nden zor karşılaşma çünkü iki ekip de formda. Burada sizlere ilginç bir tahmin vereceğim arkadaşlar. Şöyle Rennes'e baktığımızda gerçekten harika bir performansı var. Monaco'da son maçlarda toparlandı. PSG'yi yenerek başlamıştı. Zaten o maçı da 3.20'den katıl grubuna vermiştik. Hatırlayan arkadaşlarımız vardı. Şimdi burada arkadaşlar yine bu maçı ben biraz Kayseri Rize maçına da benzetiyorum. Burada da yine bir sürpriz çıkma ihtimali var. Ama dediğim gibi taraf bahsi riskli. O yüzden karşılıklı gol varı sizlere önereceğim. 1.50 oranı var. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada Rennes'den de Monaco'nun da karşılıklı goller bekliyorum arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Fransa Ligi'nde gerçekten zor bir maç olacak. Evet arkadaşlar, sizlerden beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin atmış olduğunuz beğeni ve yorumlar benim için gerçekten motive edici. Bunu sürekli söylüyorum. Dün çünkü full çekmemize rağmen neredeyse beğeni ve yorum çok azdı. Bu şekilde giderse sadece hafta sonu video yaparım. Artık diğer günlerde katıldan devam ederim. Sizlerin destekleri o yüzden benim için önemli. Genco Bey Instagram hesabımı takip edin. Oradan kesinlikle takip etmenizi öneriyorum. Başka da ücretsiz Telegram kanalımız var. Bu videonun açıklama kısmında bırakacağım linkini. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Hepinize bol şanslar dilerim. Misleri çok yüklenmeyin. Cuma günü hafta sonu videolarımızda devam edecek. Şimdiden yapmış olduğunuz kuponlarda bol şanslar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.